Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cümle türleriyle ilgili etkinlikler ve sorular çözeceğiz. Bir önceki videoda cümle türleri konusunu halletmiştik biliyorsunuz. Bugün de etkinlik ve soru çözümüyle birlikte tekrar etmiş ve cümle türleri konusunu bitirmiş olacağız. Hiç zaman kaybetmeden ilk etkinliğimizle başlayalım. Sapanca'da kadınlar ve çocuklar elma satıyorlar. Anlamına göre nasıl bir cümle? Anlamına göre diye soruyorsa neye bakıyordum? Olumlu mu, olumsuz mu, ünlem mi, soru cümlesi mi? Burada olumlu cümle olarak kullanılmış. Yüklemin türüne göre peki fiil mi, isim mi cümlesi? Fiil cümlesi değil mi? Satmak fiil olduğu için artık fiil cümlesi diyorum. Yerine göre yüklemim sonda olduğu için kurallı cümle diyorum. Peki yapısına göre nasıl bir cümle? Bakıyorum hiçbir fiilimsi almamış, virgül de göremiyorum. Bağlaç da göremediğim için artık basit cümledir diyorum. İlk cümlemizi hallettik bile. İkinci cümlemizle devam edelim. Güneşin sıcaklığından kaçanlar deniz sularının serinliğine sığınıyor. Anlamına göre yine olumlu bir cümle değil mi? Çünkü herhangi bir olumsuzluk ekini göremiyorum. Soru da yok, ünlem de yok. O yüzden olumlu cümle diyorum. Yüklemin türüne göre peki sığınmak fiil olduğu için fiil cümlesi diyorum. Yüklemin yerine göre yüklemim sonda olduğu için kurallı cümle diyorum. Yapısına göre peki burada an, en sıfat fiilini gördüğüm için fiilimsi kullanılmış. Fiilimsi kullanıldıysa ne diyorum? Girişik, birleşik cümledir diyorum. Girişik, birleşik cümlede diyorum. Yazamadım ama en azından söylüyorum. Devam edelim. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül derdin nedir? Burada soru sorduğum için artık soru cümlesi diyorum. Yüklemin türüne göre peki yüklemim isim olduğu için isim cümlesidir diyorum. Yüklemin yerine göre yüklemim sonda mı? Evet, sonda, kurallı cümle. Peki yapısına göre nasıl bir cümle? Bakıyorum burada da bir yüklemim var. Burada da bir yüklemim var. Yüklemleri sıraladığım için virgülle sıralı cümledir diyorum. Devam edelim dördüncü cümlemizle. Acaba hiç üstü kapalı bir ev, bir dam altı bulamayacak mıyız? Anlamına göre soru sorduğum için soru cümlesidir diyorum. Yüklemin türüne göre peki bulmak fiil olduğu için buna artık fiil cümlesi diyorum. Yerine göre yüklemim sonda olduğu için kurallı cümle. Peki yapısına göre fiilimsi var mı? Yok. Burada virgül gördüğüm gibi hemen sıralı cümle yapıştırmıyorum. Çünkü sıralı cümlede iki tane yüklem olması gerekiyor. Burada hiç yüklem yok. Burada bir tane yüklem var değil mi? O yüzden buna ne diyorum peki? Artık basit cümlede diyorum. Buna dikkat edelim. Bu çok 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 önemli. Sıralı cümlede yüklemleri birbirine sıralıyorum. Devam edelim 5. cümlemizle. Bacaklarıma söz geçiremiyordum. Yavaşlamaya çalıştıkça hızlanıyordum sadece. Anlamına göre Geçiremiyordum. Burada olumsuzluk var. Burada da olumlu var. Hem olumsuz hem olumlu yazalım. Yüklemin türüne göre peki. Burada da fiil olarak kullanılmış. Hızlanmak deyince de fiil olarak kullanılmış. Yerine göre burada da sonda, burada ama devrik. Hem kurallı hem devrik yazalım. Çünkü birinde sonda kullanılmış, birinde ortada kullanıldı. Devrik. Yapısına göre nasıl bir cümle peki? Yüklemleri virgülle birbirine sıraladığım için artık ne diyorum? Sıralı cümle demiş oluyorum. Benim kalemimi bir an önce değiştirmem lazım. Devam edelim. Cümlelerimizi bitirdik. Şimdi sorularımızı çözebiliriz. Yukarıdaki cümlenin anlamına göre, yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ortaya çıkaracağı tek akçe çığırından çıkmış şu fukaraların birbirini ezmesine sebep olurdu. Şıklardan gidelim. Cümlem olumlu bir cümle değil mi? Olumsuz olan şıkkı eleyelim. D şıkkını eledik. Şimdi fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi olurdu? Olmak fiil olduğu için fiil cümlesi, isim cümlelerini eliyorum. A ve C seçeneği kaldı. Kurallı bir cümle mi? Evet. Kurallı bir cümle. Şık eleyemedim. Sıralı mı, girişik birleşik cümle mi? Sıralı olması için birden fazla yüklem olması gerekiyordu. Bakıyordum. Bu cümlede birden fazla yük var. Burada virgül olabilir ama beni ilgilendirmiyor. Çünkü birden fazla yükleme ihtiyacım var sıralı cümlede. Bu yüzden A şıkkı da olamaz. Cevabım C şıkkı. Girişik birleşik cümle mi? Evet. Burada acak ecek sıfat fiilini gördüm. Mış mis sıfat fiilini gördüğüm için burada da isim fiilini gördüm. Birden fazla fiilimsi kullanıldığı için girişik birleşik cümledir diyorum. Devam edelim ikinci cümlemizle. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin türüne göre diyorsa neye bakıyordum? Fiil cümlesi mi yoksa isim cümlesi mi olduğuna bakıyordum. Bakalım. Bütün aile pazar günleri bir araya gelirdi. Gelmek fiil olduğu için bunu artık fiil cümlesi diyorum. Yazın barınılmaz ovada sinekten. Barınmak da yine fiil olduğu için fiil cümlesidir diyorum. Annem söylene söylene içeri giriyordu. Girmek fiil, yine fiil cümlesi. Artık daha büyük bahçemiz var. Burada varmak diyemeyeceğim için bunu artık isim diyorum. Cevabım D şıkkı. E şıkkına da bakalım. El ele tutuşarak yola koyuldular. Koyulmak fiil olduğu için buna da artık fiil cümlesi diyorum. İsim olan tek şıkkım D şıkkı. Bu yüzden cevabım da D şıkkı. Devam edelim. Üçüncü sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin yerine göre diyorsa neye bakıyordum? Kurallı cümle mi, devrik cümle mi, yoksa eksiltili cümle mi olduğuna bak. Niye bu kadar büyük yazdıysam neyse. Gözümüze gözümüze girsin. A şıkkına bakalım. Buket bu romanı geçen hafta okudu dediğimde bakıyorum. Yüklemim sonda mı? Evet. Sonda kurallı cümle diyorum. Bu akşam hep birlikte tiyatroya gideceğiz. Bakıyorum yüklemim sonda mı? Sonda kurallı cümle. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Yüklemim sonda.
Kurallı cümle. D şıkkına bakalım. Çocuk belki de upuzun yatmak istiyor şuraya. Yüklemim ortada olduğu için devrik cümle diyorum. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Yüklemim sonda olduğu için kurallı cümle diyorum. Hangisinde devrik kullanılmış? D şıkkında. Cevabım da D şıkkı. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Elleriyle duvarlara tutunarak yürürken içinde hemen düşmek üzere olduğu bir uçurumdan kurtulmuş olanların sevinci vardı. Yine şıklardan gidelim. Cümlem olumlu olduğu için olumsuz şıkkını eledim. C şıkkı gitti bile. Peki kurallı mı devrik mi? Kurallı cümle yüklemim sonda. Devrik cümleyi de eledim. A, D, E şıkkı kaldı. Girişik mi sıralı mı? Sıralı olması için virgül ya da noktalı virgül olması gerekiyordu. Bakıyordum. Hiçbiri yok. O yüzden sıralı cümleler de gitti. Bakıyorum. Fiilimsileri gördüm değil mi? Arak, erek sıfat fiilini gördüm. İsim fiilini gördüm. Dık dık sıfat fiilini gördüğüm için girişik birleşik bir cümledir ve isim cümlesidir. Var isim olduğu için cevabım A şıkkı. Devam edelim 5. sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından diyorsa neye bakıyordum? Basit cümle mi? Bağlı cümle mi? Sıralı cümle mi? Veya birleşik cümle mi? Bakıyordum. Bir parıltı gördü mü? Gözler hemen doluyor. Fiilimsi kullanılmış mı burada? Hayır, kullanılmamış. Basit cümle diyorum. Yalıya ara sıra bir doktor gelip giderdi. Burada ıp ip zar fiilini gördüm. Girişik birleşik cümle diyorum. Sultanın Tebriz'e gelip gelmeyeceğini kimse bilmiyordu. Burada ıp ip zar fiilini gördüm. Yine girişik birleşik cümle. İyi kötü bir şeyler yapmaya çalıştı. Mame fiilimsisini gördüm. Yine girişik birleşik cümle. Bizim perişanlığımız gönülleri toplamak içindi. Burada da mak mek isim fiilini gördüğüm için ve fiilimsi kullanılmış. Yine girişik birleşik cümle diyorum. Basit olan tek şıkkım A şıkkı. Cevabım da A şıkkı. Evet arkadaşlar, cümle türleri konusunda bitirdik. Yarın yazım kurallarına geçiyoruz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.